Herkese merhabalar sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün hem evrenden mesajlar vereceğim hem de yüksek benliğinizden mesajlar vereceğim. Uzun süredir de bu açılımı yapmamıştık. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı unutmayınız. Çünkü burç burç açıyorum. Evet. Haydi bakalım şimdi başlayalım. Evren size hangi mesajları verecek? Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili terazilere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, birinci destemizden alalım. Evet, devam edelim. Yüksek benliğimizle en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Evet, başlayalım bakalım. Evet, dersler kartı çıktı arkadaşlar. Tabii biz bu dünyaya, bu dünya okuluna derslerimizi bitirmek için geliyoruz arkadaşlar. Çok da güzel bir mesaj aslında. Diyor ki dersler. Ruhsal gelişim yolculuğunuzda size yardımcı olacak ruhsal derslerinizi öğreniyorsunuz. Kendinize karşı sabırlı olun. Evet. Burada hani biraz sınanıyor olabilirsiniz, biraz zorlukta olabilirsiniz ama tabii ki bu dünyaya muhakkak o derslerimizi almaya geliyoruz. O yüzden biraz kendinize karşı sabırlı olun. Evet, devam edelim bakalım.
O melek yardımları geliyor sanki size arkadaşlar. Tabii meleklerinizden her zaman yardım da isteyebilirsiniz. Hani başınız sıkıştığınızda. Onlar size her zaman yardım ederler. Yeter ki inanın. Diyor ki, gelişiminizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var. Evet, onlardan her zaman destek alabilirsiniz. İçinizden böyle hani varsa böyle bir sıkıntı, bir endişe, melekleriniz her zaman yardım eder arkadaşlar. Evet, kalbin çağrısı dedi. Bakalım ne diyor kartımız? Kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin. Evet. Sanki burada böyle bir kalbin çağrısı var. Sezgilerine güven diyor. Kalbinin derinliklerinden gelen hislere kulak ver diyor. Yani onları yadsıma diyor. Bir bak diyor. İçin ne istiyor? Sen ne istiyorsun? Evet, devam ediyoruz. Kararlar. Demek ki bu zaman diliminde alınacak kararlar var hayatınızda sevgili arkadaşlarım. Eğer vermeniz gereken karar gecikirse endişeler, ego, yanlış inançlar ve başkalarının düşünceleri ruhunuza sızmaya başlayacak diyor. Yani sen burada kimseden medet umma, kendi kararlarını kendin ver diyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet, sanki bir cevap mı arıyorsunuz hayatınızda? Bakın burada cevap kartı var. Burada kişi sanki böyle <clears throat> bir şeyleri keşfetmeye çalışıyor gibi, uğraşmaya çalışıyor gibi. Diyor ki bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız diyor. Hani bir kafa karışıklığı varsa o cevapları alamıyorsanız sanki bu zaman diliminde o cevaplar size geliyor arkadaşlar. Burada da bir büyüteç tutmuş bakın cevapları görmek için. Evet, devam edelim. O hobiler. Hobiler çok çıktı bu açılımda arkadaşlar. Evet, hobiler aslında çok güzeldir. Bizi dinlendirir, başka yerlere götürür. En azından istediğimiz şeyleri yaparız bu anlamda da. Evet, diyor ki hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Gerçekten de öyle. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobilerinizi dahil edin. Evet, benden de söylemesi.
Çünkü o zaman kendiniz oluyorsunuz. Kendiniz ne isterseniz onları yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evrenden mesajları bitirdik. Şimdi yüksek benliğinize geçiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Evet, şöyle görsellerini de göstereyim. Diyor ki yükselmek için korkularını yenmelisin diyor. Bu zaman diliminde biraz sanki bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ama korkuyor musunuz? Arkadaşlar bunlara dikkat edin. Artık o korkuları yenmenin zamanı. Aslında korkulacak hiçbir şey yok. Biz onu kafamızda tasarlıyoruz. Devam edelim. Evet, bir işaret mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Diyor ki beklediğin işaret bu. Yani o beklediğin işaret sana gelecek diyor. Evet. Devam edelim. Şöyle göstereyim canlar. Diyor ki kartınız, bu tam olarak düşündüğün şey. Evet, sanki bir şeyleri düşünüyorsunuz hayatınızda ve onunla da alakalı sanki her şey örtüşecek hayatınızda. Bu tam olarak düşündüğün şey diyor. Yani bunu yap diyor. Evet, devam edelim bakalım. O güzel bir araba var. Bakalım sizi nerelere götürecek bu araba. Diyor ki hayatını başkalarıyla karşılaştırma. Senin yolculuğun sana aittir. Tabii hepimiz biriciyiz ve tekiz arkadaşlar. Hani başkalarına ne bileyim başkalarıyla hani haşır neşir değil de sadece kendin ol diyor burada. Hani başka kişilere özenme. Sen zaten biriciksin. Senin yolculuğun sana ait. Başkalarının yolculuğu başkalarına ait. Çünkü hepimiz çok farklı kişileriz. Evet. Şöyle göstereyim canlar. Diyor ki sandığından çok daha dayanıklısın. Hani bunun farkında değil misiniz arkadaşlar? Hani aslında dayanıklısınız ama bir şeylerden korkuyor musunuz? Adım atamıyor musunuz? O yüzden bu kart sizi yüreklendiriyor. Sandığından daha çok dayanıklısın. Evet. Bunu bil diyor yani. Devam edelim. Son kartımızla. Tabii burada da kartlar var arkadaşlar daha. Şöyle görselini göstereyim size. Diyor ki kartımız. Burada da ejderha, iki tane sanki ejderha var. Burada da bir çocuk figürü var.
Öfke zehiri kendin içerken karşındakinin ölmesini beklemeye benzer. Oo, çok manidar arkadaşlar. Evet. Yani öfkeden arınmanız gerekiyor. Keskin sirke küpüne zarar derler ya. Sanki öyle bir şey. Çok mu öfkelisiniz? Lütfen bu öfke enerjisi çok sizi ele geçirmişse bundan özgürleşmeniz gerekiyor. Öfke zehri kendin içerken karşındakinin ölmesini beklemektir. Evet, yani zararı sana olacak diyor. Öfkeni biraz böyle yani ondan özgürleş diyor sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi beyaz destemden de bir mesaj alacağım. Bakalım ne geliyor. Şöyle aldık kartımızı. Evet, bakalım. Kurduğun hayallere, hedeflediğin amaçlara tüm kalbinle inan, sonra onları yaşaman an meselesi. Çok güzel arkadaşlar. Kurduğun hayallere, hedeflediğin amaçlara tüm kalbinle inan, sonra onları yaşayacaksın diyor. Şimdi eriller ve dişillerden mesaj alacağız. Özellikle bu desteği istediğiniz için buradan alıyoruz. Evet, şöyle aldık. Dişillerden de alalım. Evet, bakalım eril enerji ne diyor? Oo, burada bir sorun var. Eril enerjide arkadaşlar. Diyor ki eril, sorun sende değil bende. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum diyen bir eril var arkadaşlar. Evet. Ayrılık rüzgarları mı var hayatınızda? Evet, dişiller bakalım ne diyor? Dişiller de gurur kartıyla geldi arkadaşlar. Diyor ki, seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına da gelmesin diyor. Ona göre diyor yani. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle değerli yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum.